Bu videoda HP DeskJet GT 5810 ve 5820 yazıcılarda mürekkep haznelerinin nasıl tekrar doldurulacağı gösterilmektedir. Haznelerdeki mürekkep azaldığında veya hazneler boşaldığında yeniden mürekkep doldurmanız gereklidir. İlk olarak mürekkep haznesi kapağını kaldırın. Tekrar dolduracağınız mürekkep haznesinin tıpasını çıkarın. Başka bir yüzeye mürekkep bulaşmasını önlemek için tıpayı dik olarak yerleştirin. Mürekkep şişesinin bandını çıkarın. Mühürleme şeridini yavaşça çekin ve başka bir yüzeye mürekkep bulaşmasını önlemek için doğrudan çöpe atın veya koruyucu bir malzemenin üzerine koyun. Kapağı döndürerek şişeye sıkıca geri takın. Kapağı baş parmağınızla açın. Mürekkep şişesi baş aşağı olarak mürekkep şişesinin ucunu haznenin ağzına yerleştirin. Şişeyi sıkmayın ve mürekkep haznesini aşırı doldurmayın. Yavaşça aşağı itin. Mürekkep şişeden mürekkep haznesine doğru akar. Şişe mürekkep boşaltmaya başlamazsa şişeyi çıkarın ve ardından mürekkep ağzına tekrar yerleştirin. Mürekkebi maksimum dolum işaretine kadar doldurun. Sızıntıları önlemek için maksimum dolum işaretini geçmeyin. Mürekkep şişesi kapağını kapatın ve şişeyi bir kenara koyun. Hazneyi kapatmak için mürekkep haznesi tıpasını bastırarak yuvasına geri takın. Tıpanın yerlerine sıkıca oturduğundan emin olun. Diğer mürekkepi azalmış veya boş hazneler için bu adımları tekrarlayın. Mürekkep haznesi kapağını kapatın. Yazıcınız mürekkeple dolu ve yazdırmaya hazırdır. Diğer yardım videolarımızı hp.com/supportvideos adresinde ve YouTube kanalımızda youtube.com/hpdestektürkçe bulabilirsiniz.